Dünyada yetmiş milyondan, Türkiye'de bir milyondan fazla ev işçisi var. Ancak ev işçileri hala işçi olarak dahi görülmüyor, yasal hakları tanınmıyor, kötü çalışma koşulları ile karşı karşıyalar ve iş cinayetlerinde hayatlarını kaybediyorlar. Bundan on dört yıl önce Uluslararası Çalışma Örgütü I L O'nun yüzüncü oturumunda ev işinin iş, ev işçisinin işçi olduğu ilan edildi ve C yüz seksen dokuz Sözleşmesi kabul edildi. on altı Haziran iki bin on birde yasal güvenceden yoksun bırakılan ev içi emek günü, gün ışığına çıkmış oldu ve bu ev işçileri için ciddi bir kazanım oldu. Aradan on dört yıl geçmesine rağmen I L O yüz seksen dokuz nolu sözleşme bugün sadece kırk ülke tarafından imzalandı ve bu imzacı ülkelerden biri Türkiye değil maalesef. Bu da Türkiye'nin utancı olarak not edelim bir kenara. Dünyada yetmiş milyona yakın ev işçisinin ortak sloganının söylediği gibi ev işi iş, ev işçisi işçidir.